Fethiye protokolü ilçeler arasındaki dostluğu geliştirmek ve diyalogları artırmak amacıyla Marmaris'e ziyarette bulundu. Fethiye Kaymakamı Ekrem Çalık, Fethiye Belediye Başkanı Behçet Saatçı, Fethiye Emniyet Müdürü Hüseyin Kocabıyık, Fethiye Cumhuriyet Başsavcısı Ergün Tokgöz, Fethiye İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Faruk Akıncı, Fethiye Askerlik Şubesi Başkanı Binbaşı Cem Öztürk, Fethiye Ağır Ceza Reisi Sefa Şişman, Fethiye Liman Başkanı Mustafa Bankaoğlu, Fethiye Deniz Ticaret Odası Başkanı Şaban Arıkan, Fethiye Deniz Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Mehmet Eskici'den oluşan heyet, önce Marmaris Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'nı, ardından Marmaris Belediyesi'ni ve Marmaris Kaymakamlığı'nı ziyaret etti.
Bayağı kuşatıldık. <laughs> Civarımız böyle.
Tatbikatın ortasında kaldık.
Bir sarma yaşadık yani.
Bölgede öyle ufak bir tatbikat, tam bir tatbikattı da.
Bayağı Sayın Kaymakam bayağı bir civarımız aynen yani.
Çiçekler gibi geçsin. Sağ ol.
Vallahi
Sayın Kaymakam, o da sizin.
abi şöyle çiçeği takdim edelim.
Başkanım gel. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu da alsınız.
Fethiye heyetinin ikinci durağı Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'dı. Başkan Acar, kendisini ziyarete gelen heyete teşekkür ederek Bodrum, Fethiye ve Marmaris'in aralarında iletişimin kuvvetli olması gerektiğini savundu.
Sizlerle birlikte zaman içerisinde, diyalog içerisinde olmamız, görüş alışverişinde bulunmamız bizler için de çok anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Ben bu nazik ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Fethiye Kaymakamı Ekrem Çalık, ilçeler arasında birbirimizle yakın diyaloglar kurabilmek için böyle bir ziyareti gerçekleştirdik. Muğla hepimizin bu nedenle daha sıkı ilişkilerde bulunmak için bu tür ilçe ziyaretleri yapacağız şeklinde konuştu.
Potansiyel çok yüksek. Biz tabii bu ziyaretleri yaparken hem bir e, gönül bağı hem turizm köprüsü oluşturmak adına hareket ediyoruz. Sayın Kaymakamımızla beraber sizler hakikaten güzel bir çalışma yaptınız. Toplu olarak, ekip olarak bizi ziyaret ettiniz. Biz de aynı şekilde Marmaris'e ziyarete geldik.
Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral, iki ilçenin hemen her konuda diyaloğunu Muğla için faydalı olacağını belirterek, başta ekonomik konular olmak üzere huzur ve güvenliğin sağlanmasında da etkili olacaktır. Bu ziyaretlerin karşılıklı olarak tüm ilçelerde sürdürülmesi gerekir şeklinde konuştu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Lütfen, lütfen, lütfen oturun başkanım, gel. Öyle. Siz buyurun.